Başkan şeyimiz var. Trambolin söktü mü? Adam ne ekecek ama? Bak. Adam patates. Gel. Bunu da tohuma ama şey az çıktı.
Çıkı nerede kaldı?
Taylan geldi gördün sökerken onu. Şurada adam getirmiş, aha bu büyüklükte patates kesiyoruz ki bulmuş.
Vallahi bu yenmez.
Yani.
Sığmıyor da. Bozo Sinan buraya geldi. Sinan sığmıyor buraya ya.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Ha buradan gene vur. Vur vur vur. Devirmesin. He he. Üzerine falan şey, bunlar da öyle
Öncelikle İzmir'deki depremden dolayı üzüntülerimizi bildiriyoruz. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. İzmir'e yani dayanışma amaçlı, bugünler dayanışmanın çok önemsendiği, önemli olduğu günler. Biz de karınca kararınca Susuz Belediyesi olarak İzmir'deki depremzedelere ulaştırmak üzere on ton patates gönderiyoruz.
Bugün yola çıkacak değil mi?
Evet, patatesler bugün yola çıkacak. Ee, İzmir Büyükşehir'deki yetkililerle de görüştük. Onlar orada teslim alacaklar. Ee, aynı zamanda İzmir, geçmişte de İzmir Büyükşehir Belediyesi hep bizim yanımızda oldu. Ee, işte bize geçen yıl bir karla mücadele aracı, bir otobüs, bu yıl da bir itfaiye aracı e, gönderecekler. Sağ olsunlar. Biz de bu zor gününde İzmir'in yanında olmak istedik. Karınca kararınca elimizden geldiğince yapabileceğimiz buydu. Biz de bununla katkıda bulunmak istedik.
Çok az şöyle şuradan yapacağım.